Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kütüphane vlog çekeceğim.
O eski halimden eser yok şimdi.
Şu anda yoldayım, gidiyorum. Arkadaşımla beraber gideceğiz kütüphaneye. Şöyle. Şu anda yoldayım.
Geliyorum yoldayım, 10 dakikaya oradayım.
Kütüphaneye gideceğim. Bir üyelik açtıracağım galiba.
Karaambar Kamyoncular Derneği'ne üye misin?
Bakacağız. Böyle yani. Neyse arkadaşlar, görüşürüz, bay bay. Evet arkadaşlar. Camiden çıktık. Video çekiyorum oğlum. Kedileri de sokak
Onlar arkadan avlarlar. Rar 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 rar.
hayvanlarını besliyoruz. Hadi gidelim. Şimdi çöpe attı. Doğayı koruyan vatandaşım.
Git ya.
Doğayı koruyan. Şimdi kütüphaneye geçeceğiz. Bu kitaplarını evde unutmuş. Yani kitaplarını evde unutmuş.
Neyi çekiyorsun dayı?
Ne çekiyorsun kardeşim? Abi.
YouTube'a vlog çekiyorum kanka, daha öğrenemedim ben.
Sanki 100 kanalım var.
Var. Şimdi şunu kitaplarını alalım.
Nereden nasıl başlasam anlatmam pek kolay olmayacak. Bana farklı bir baktı o gözleri, gönlüme sözleri ok gibi saplayacak. Nasıl yalnız ölür ki insan sen gibi bir kızı kapınca anlayacak. Bana bir söz ver hadi sen de, kalbini her zaman aşkım kaplayacak. Nereden
Evet arkadaşlar, şimdi kütüphaneden çıktım. Sesten kusura bakmayın, çarşının ortasındayım. Eve doğru gidiyorum, yoldayım. Gene aynı şekilde. Bakacağız ya.
Benim amcam Vezirköprü MHP ilçe başkanı Turan Kaya. Bakacağız.
Kütüphanede çok fazla vakit geçiremedik ya. Çok oturduysak bir saat falan anca oturduk. Çok fazla oturamadık. Eve gideceğim. Biraz da evde soru çözerim. Başka bir şey yapmam ya. Çok bir şey yapamadım. Video çektim de. Yani çok fazla içeride konuşamadığımız için sesli video çekemedim. O yüzden kusura bakmayın. Başka yapacak bir şey yok. Böyle yani arkadaşlar, görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın. Oğlum bu ne lan böyle? <laughs>
Koronavirüsten mi kaçıyor? Kimden kaçıyor da yeşil ışıkta, kırmızı ışıkta durmadı da bana çarptı, bana yanan ışıkta.
Yoldan devam ki. Gidiyor. Sanayinin oraya görüktük arkadaşlar. Böyle yapalım. Benim ev sanayinin içinde. Şimdi gidiyoruz bakalım.
Neyse varınca görüşürüz. Arkadaşlar böyle yani. Balık tutma videolarının gelmesini istiyorsanız böyle kanal gibi bir yer var. Nisan Mayıs gibi burada balık olmaya başlıyor. Balık videoları atarım belki isterseniz. Bir dahaki videolarıma soru cevap yazın. Çünkü soru yazın, sorularınızı cevaplayacağım. Ben de kanalın üstünden geçeceğim çünkü bizim kanalın öteki tarafında. Yürürken siz de bana eşlik edin. İnşallah telefonu düşürmem. Şöyle gidelim. Parkın orada zaten kapatacağım. Arkadaşlar. Çok güzelim ya. Neyse arkadaşlar. Böyle yapacağım. Bir dahaki videoda soru cevap şey yaparsanız ona göre yapacağım. Soru yazın ya. Ben sorularınızı cevaplayacağım. Neyse evin orada görüşürüz. Görüşmek üzere. Sorularınızı yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, eve geldim. Merdivenlerden iniyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu kadardı bu videoda. Kütüphane güzeldi. İlerleyen süreçlerde bir daha giderim. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.